Merhaba çocuklar. Yağız bugün yağmurluğunu giydi. Yağmur botunu giydi. Daha doğrusu yağmur kıyafetini. Ve Mehmet Yağız şu anda suların içine gidiyor. Dün yağmur yağmış, o yüzden parkımız biraz ıslak. Değil mi anneciğim? Biz de kovamızı aldık geldik ve Yağız burada çamurla suyla oynayacak. Ay burası ne olmuş Yağız? Göl olmuş. Gir bakalım içine bir. <laughs> Bir güm yap. Hadi güm yap anneciğim. Güm yap. Hadi Mehmet Yağız gir bakalım suyun içine anneciğim bir. Bir gir bakalım, yapabilirsin. İstersen ben elini tutabilirim senin. Tutabilirim senin. Hop. Güm. <laughs> Ay cıbı cıbı yapıyor Mehmet ya. Çok güzel oldu. <laughs> Çıkmak ister misin? Gel. Çık. Aa. Çıktın mı? Ah. Evet, orada da kürek var. Hangi arkadaşın küreği bilmiyorum. Oraya birisi küreğini bırakmış değil mi anneciğim? Ay Yağız. Hadi al anneciğim küreği. Eğil de al. Eğil de al anneciğim. Elini sok oraya. Elini sok oraya anneciğim. Ya da kendi küreğini kullanabilirsin. Kullan kendi küreğini. Evet. Ah, karınca mı yakaladın yoksa bir tane? Karınca mı yakaladın Yağız? Yakalamış olabilir misin karınca? Aa! Yağız. <laughs> Hadi al anneciğim oradaki küreği. Kendi küreğin yardım etsin, al sen de oradan küreğini. Alamıyor musun? Alamıyor musun anneciğim? Hadi biraz destek vereyim ben sana. Ah. Aa. Aldın mı? Bravo. Bravo Mehmet Yağız'a. Aferin benim oğluma. Hadi anneciğim oyna bakalım. Ay burası çok su dolmuş değil mi Yağız? Ne kadar güzel su dolmuş burası Allah'ım. Yağız bir daha girmek ister misin içine? İster misin anneciğim? Kaydıraktan da kayabilirsin biliyor musun? Hadi gel. Hadi gel anneciğim. Hoppala. <laughs> Ay Yağız dizine kadar su oldun anneciğim. <laughs> Çık hadi. Çık hadi kendin çık bakalım. Çık bakalım kendin bir de. Hadi gel. Çıkalım şimdi. Hoppa. Bravo sana anneciğim. Başka da su var. Bak burada merdivenin başına da su gelmiş. Oraya da bakalım mı? Yağız. Oraya da bakmak ister misin? Yine mi gitti küreğin? Ama bak kendi küreğinle alabilirsin onu. Böyle yapabilirsin. Al böyle. Al anneciğim. Hı.
Bak burada da su var Yağız. Bak buradaki suyla da oynayabiliriz. Hadi koş onunla oynayalım biraz. Koş koş koş. Koş anneciğim koş. Koş anneciğim onunla oynayalım birazcık da. Ay buraya da su dolmuş ya. Ne çok yağmur yağmış gece ya. Aa, ay. <laughs> Yağız. <laughs> Ah. Hadi bir merdivenleri çık bize el salla gel. Çıkmayacak mısın? Neden? Ah, çamurla mı oynamak istiyorsun? Peki anneciğim çamurla oyna. Neden attın yine? Hadi al kendin al bu sefer. İçine gir de kendin al. Hadi gir anneciğim. At ayağını böyle. At ayağını anneciğim. At ayağını. Yapabilirsin anneciğim. Ben mi de yardım edeyim sana? Hah. Ay Yağız yine girmişsin sulara anneciğim. Yağız çık oradan. <laughs> Yağız hayır hayır. Anneciğim ne yapıyorsun bir de oturuyor musun içine? Hayır oturma içine Yağız. <laughs> Anneciğim su dizlerine kadar geliyor, çık oradan. Çık oradan. Hayır. <laughs> Hayır anneciğim. Ve sakın üzerime atma, tamam mı? Sakın üzerime atma suyu, tamam anneciğim? <laughs> Yaramazlık yapma. Kendin oyna orada.